Koç, tebrikler bir kez daha.
Congratulations once again. It's now a ten-game winning streak for you.
Üst üste on maç kazandınız.
What are the notes you are, you know, you have taken out from this game?
Bugünkü e, maçtan teknik e, notlarınız neydi?
Oh, tough, tough game, tough game. We played, uh, I call organic team. They play solid, they play together, a lot of shooters, they play unselfishly.
Çok çok zor maç. Yani ben hep onları organik bir takım olarak söylüyorum. Sert oynuyorlar, birlikte oynuyorlar.
Um, I mean, credit to this team and uh, winning uh, regardless in the home and then on, uh, on our court is uh, it's something that if definitely we're gonna be pleased with.
E, bencil olmayan şutörlere sahipler. Ya bu takıma karşı kazanmak mükemmel. İnanılmaz. E, yani iç sahada kazanıyoruz.
Uh, a lot of, lot of mistakes.
Tabii ki bu açıdan mutluyuz.
You know, we, we can make a highlights of our mistakes that we were making.
Ee, bazı hatalar yaptık.
I think we have to be smarter.
Bu hataları e, üzerine gitmemiz lazım.
We were competing. Transition defense was Achilles heel all game long. We have to be better in communication, in running back, uh, in guarding individual responsibility.
Özellikleri bütün maç boyunca geçiş savunması e, aşilimizdi bizim. Geriye konuşamadık.
So um, we're pleased that we won.
Yani hani geriye koşamadık.
All credit goes to uh, players.
Bireysel sorumluluğun haricinde takım olarak hatalar yaptık burada.
Obviously, as always, uh, we got a lot to learn from these games because we made a lot of mistakes.
Yine de kazandığımız için oyuncularımı tebrik ediyorum ama bu maçta çok hata yaptık.
Coach uh, Dyshawn Pierre, he played great in the fourth quarter.
E, bu hatalardan çok şey öğrenmemiz lazım.
Also, Kyle O'Quinn played a good game today.
Dyshawn Pierre dördüncü çeyrekte mükemmel iş çıkardı.
Uh, I mean, you have included everyone back in the team.
Kyle O'Quinn de yine e, çok iyi iş yaptı.
Everyone is healthy and everyone is playing all together.
Herkesi bir şekilde işin içine dahil ediyorsunuz.
How do you feel about the whole situation?
Herkes sağlıklı.
Yeah, you know me. I never, I never, I'm not taking away anything from the Dyshawn Pierre, from uh, Kyle, uh, uh, completely team effort.
Herkes birlikte oynuyorsunuz. Ya beni biliyorsun. E, ben Dyshawn Pierre'den, Kyle'dan e, tabii ki bir şey almak istemiyorum ama biz takım olarak kazandık.
Uh, we were, we, we have a great group of guys who are willing to sacrifice for each other, whatever games uh, needs, whatever, you know, that's that they're willing to, to, to give us.
Biz harika bir gruba sahibiz. Herkes birbiri için fedakarlık yapmak istiyor. Ee, Herkes elindeki her şeyi vermeye hazır.
This is uh, EuroLeague. This is uh, second best league in the world, and uh, you know, playing this level, I think for every, every good team needs guys who are willing to sacrifice and, and accept the roles they have.
Burası Euroleague, dünyanın en iyi ikinci ligi. Bu seviyede e, oynamak için e, fedakarlık yapmasınız.
So we, we, we're pleased with, uh, with uh, from that point of view.
Herkes kendi rolünü ve e, bu takımlarda oynamak için fedakarlığını ortaya koymak zorunda.
Coach, ten-game winning streak, nine more games left in the season.
Koç, on maçlık galibiyet serisi, üst üste dokuz maç daha var şu anda.
Uh, how much more do you think you can expand this winning streak?
Bu galibiyet serisi için neler söylersiniz?
Uh, one game at a time. You know, we spoke about it. One possession at a time. We focus on every quarter. There's no calculation.
Her maç, biz maç maç bakıyoruz. Yani hatta çeyreklere de farklı bakıyoruz.
Uh, we want you media to talk about it, to and, and fans.
Yani biz bunun için konuşmuyoruz.
That's, that's, that's your job.
Evet, medya bunu konuşabilir, basın bunu
Our job is to play basketball.
Thank you, Coach.
konuşabilir, taraftar bunu konuşabilir.
Thank you.
Ama bizim işimiz top oynamak, basketbol oynamak. Galibiyet serisini düşünmüyoruz.